Herkese merhaba. Ekonomik sıkıntıların arttığı dönemlerde tüketici şikayetlerinde de bir artış görülür. Sosyal medyada baktığınız zaman birçok insanın yaşadığı sıkıntıları gündeme getirdiğini görüyorsunuz. Peki bu sorunlar ne kadar çözüme ulaşabiliyor? En çok hangi konularda şikayetler geliyor? Bu soruları Tüketici Birliği Federasyonu Başkanı Avukat Bülent Deniz'le konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle tüketici şikayetlerine girmeden önce bugün önemli bir açıklamanız oldu. Turizmle alakalı. Türk insanı bu sene tatile gidebilecek mi ve tatile gidenlere neler tavsiye edersiniz? Hangi konularda mağdur olabilirler? Bu konularda ne yapmaları lazım?
Biz İstanbul Üniversitesi'nde İktisat Fakültesi'nde öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Süphan Nasır ve araştırma görevlisi Merve Kır ile birlikte bir kamuoyu araştırması yaptık.
Evet.
Bu sene tatile gidecek misiniz sorusunu yönelttik. Araştırmaya başlarken aslında arkadaşlarla istişaremizi yaptığımızda ya bu soruyu sormayalım. Şimdi millet ekmek derdinde, tatile gidecek misin diye soracağız. Millet bize gülecek falan diye aramızda konuşmuştuk. Nitekim biz soruları sosyal medyada özellikle yaymaya başladığımız zaman bu yönde çok tepkiler geldi. Siz nerede yaşıyorsunuz kardeşim? Gezegende misiniz? Hangi gezegendesiniz diye. Biz düşmüşüz can derdine, faturaları ödeyemiyoruz. Sen kalkmışsın bize tatili soruyorsun. Sonuçlar geldi tabii. Ya tahmin ettiğimiz gibi %43'ü şu anda 2022 yılında kesinlikle tatile gitmeyeceğini beyan ediyor. %31'i de tüketicilerimizin henüz daha karar verememiş. Niye karar verememiş? Memlekete mi gitsem de ucuza getirsem tatili ama bu otobüs fiyatları ne olacak derdinde. Velhasılı kelam tüketici bu sene tatile gitmiyor. Tatil yapmasak ne olur? Zaten geçen yıl ve ondan önceki yıl pandemi nedeniyle tatil yapmamıştık. Tüketicilerin %40'ı son 3 yıldır hiç tatil yapmadıklarını bize söylüyorlar. Tablo kötü. Tatil yapmak, istirahat etmek, dinlenmek insan hakkı aslında. Temel bir insan hakları grubunda.
Evet.
Şimdi tatile niye gitmiyoruz? Keyfimizden mi gitmiyoruz? Merak edilmesi gereken konu bu. Sorunun cevabı açık. %70'e yakını diyor ki benim tatili finanse edecek param yok, kaynağım yok. Onun için tatil yapmayı düşünmüyorum diyor. Hayat pahalı.
Evet.
Turizm alanlarındaki sahadaki arkadaşlarla konuşuyoruz. Hani nasıl bu sene durumlar diye. Biliyorsunuz çünkü ekonomi yönetimi turizmden gelecek paraya biraz odaklanmıştı bu yıl.
Evet.
İşte Temmuz, Ağustos'tan itibaren inşallah cari açığı kapatacağız, dolar düşecek filan deniyordu. Bir tanesi dedi ki, başkan dedi, Yerli turist geliyor, ikinci gün kaçıp dönüyor dedi. Adam dedi ailesiyle bir yemeğe çıkıyor dedi. Feleğe şaşıyor dedi. Yabancı turist zaten her şey dahilciler grubunda. Onlara zaten düşük fiyat verildi. Dolayısıyla turizm bu sene parlak değil. Olmamasının sebebi de çok açık. Her şey çok pahalı. Siz programın girişinde tüketici en çok neden şikayet ediyor diye sordunuz. Bu son 2-3 yıla kadar biz işte telefondan geliyor, şuradan geliyor, buradan geliyor diyorduk. Şimdi öyle bir gruplandırma yapmaya gerek yok. Tüketici her şeyden şikayetçi, yaşamından şikayetçi. Çünkü enflasyon aldı başını gidiyor. Bizim Tüketici Birliği Federasyonu'nun 6 aydır yürüttüğü bir market çalışma grubunun yürüttüğü bir endeks çalışması var. Bizim hesaplarımıza göre yıllık enflasyon gıda ürünleri ve hijyen malzemelerinde %175'i bulmuş durumda yıllık bazda.
Evet.
Enar aynı şekilde açıklama yapıyor. Bir tek polyandacılık oynayan TÜİK'imiz var. O %75'leri sabitledi. Haziran ayı enflasyonu çok da düşük çıkıyor. Belki negatif de çıkar, hiç belli olmaz. Çünkü Temmuz'da biliyorsunuz enflasyon farkı nedeniyle memurlara zam yapılacak gibi böyle bir kaotik durumdayız.
Tabii.
Her şey aslında Eylül ayında başladı. Biz ama geçen Haziran'da hiç unutmuyorum açıklama yapmıştık. Demiştik ki kardeşim bu üretici fiyatları endeksiyle tüketici fiyatları endeksi arasında bir garip bir makas var. Olmayan, hiç rastlamadığımız bir şey var.
Evet.
Üretici fiyatları almış başını gidiyor. TÜFE, tüketici fiyatları endeksi normal, stabil, alışa geldiğimiz rakamlarda. Üzerine gittik. Yan verilerle, tüketici güven endeksiyle, imalat verileriyle filan kıyasladık.
Evet.
Dedik ki sonbaharda Türkiye ekonomik krize girecek.
Evet, hatırlıyorum açıklamanızı.
Hatırlıyorsunuz. Bunu söylediğimiz zaman herkes bize dediler ki siz Rubini olmaya mı karar verdiniz? 2008 krizini biliyordu adam. Falcılık mı yapıyorsunuz filan diye. Vallahi keşke öyle olsaydı da yanılsaydık. Tahmin ettiğimiz gibi Eylül ayında bir başladı iş. Hala devam ediyor. İşte akaryakıt, gıda fiyatlarındaki artış artık iş o kadar büyüdü ki Ali Kemal Bey barınma sorununa kadar geldi.
Evet, çok kritik bir sorun.
Yani barınma sorununa kadar bir ekonomik kriz kendini dayattıysa burada çözümü, ısrar ettiğimiz çözümü tekrar gözden geçirmekte yarar olduğunu düşünüyoruz.
Peki, hatırlıyorum açıklamalarınızı, dedikleriniz de gerçekleşti. Kış nasıl geçecek bu durumda?
Bu kış mı?
Evet.
Bu kış geçmeyecek.
Geçmeyecekti. O kadar sıkıntılı diyorsunuz.
Yani ben 60 yaşına merdiven dayadım. 94 krizi, 80 öncesini biliyorum, 94 krizini biliyorum, 2008 krizini, 2001 krizini biliyorum.
Evet.
Ve hep yakından, yani ekonomiyle ilgili, tüketici hakları ile ilgili yakından bir temasımız var bu alanla. Böyle bir şey görmedim. İşin kötü tarafı, Daha önceki krizlerde çözüme ilişkin modellemeler de vardı.
Evet, evet.
Şimdi o modellemeler yok. Yani ekonomi yönetiminin almış olduğu kararlar nedeniyle biz o kararların hayata geçtikten sonra olumlu etki yapacağına ilişkin bir güven duygusu içerisinde değiliz. Neden değiliz? Şimdi bir sabah kalkıyoruz, kur korumalı mevduat hesabı açıldı deniyor. Kur korumalı mevduat hesabının farkının hazine tarafından karşılanması, yani bizlerin tarafından karşılanması halinde diyoruz ki kardeşim bizim ödediğimiz vergi niye 3-5 tane rantiyenin cebine gidiyor diye soruyoruz.
Evet.
Bir sabah kalkıyoruz, şirketlere deniyor ki 15 milyon liranın üzerinde döviz bulunduramazsın. Hadi sat onları deniyor. 3 gündür ortalık toz duman. Derecelendirme kuruluşu Türk şirketleri için olumsuz raporlar vermeye başladılar. Asgari ücrete %50 zam yaptılar. Bir hafta sürdü. O zammın işçinin cebindeki varlığı bir hafta sürdü. Çünkü o aylarda hatırlıyorsunuz çok yüksek elektrik faturaları gelmeye başlamıştı.
Çok doğru, evet.
Bu gidişteyiz. Bir geçenlerde Ali Kemal Bey, ben İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Geçenlerde üniversitemin olduğu bölgede bir işim vardı. Gitmişken hem biraz hatıralarımı şey yapayım, hem öğrenci lokantalarında yemek filan yerdik.
Evet.
Biraz onlara takılayım dedim. Bir tavuklu pilav ve bir ayran yedim. Öğrenciler gidiyor.
40 lira.
27 lira hesap verdim.
O da.
Bir öğrenci bütçesi için 27 liranın çok ciddi bir anlamı var.
Ki ucuz bile 40. Geçen bir yerde gördüm galiba. 40 lira falan istiyorlardı.
Tabii. Üniversitemizde bizim fakültenin kitaplarını satan 70 yıllık kitapçımız vardır. Oraya gittim, dedim ki bizim fakültenin birinci sınıf kitapları kaç para? 6.000-6.500 lira civarında dedi. Bir akademisyenle randevum vardı. Kendisine görüştüm. Hocam dedim, bu çocuklar ne yapıyorlar dedim. Valla dedi 10-11 kişi 1+1 eve sıkışmışlar dedi. Yerde yatıyorlar. Üniversitenin lokantasından günde bir öğün yemek yiyorlar ve okumaya çalışıyorlar. Yani bu insanlar kitap almıyor, konsere gitmiyor, genç çocuklar sosyalleşmiyor, tiyatrosu yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Ve bu insanları biz üniversiteden mezun etmeye gayret ediyoruz. Bakın bu ekonomik krizi biz bugün buram buram yaşıyoruz. Atlatacağız muhtemelen. Bir şekilde bu toplum ayağa kalkacaktır. Bugünleri arkada bırakacağız ama biz şu anda en çok mağdur olan kesimi ıskalıyoruz. Üniversite öğrencilerimizi ıskalıyoruz.
Evet. Evet.
Onlar 5 sene sonra, 6 sene sonra yönetim mekanizmalarının başına geçecekler ve maalesef sadece dersi çalışarak üniversite mezunu olacaklar. Bu insanlar dünyaya bakış açılarını oluşturamamış olacaklar. Kültürel ve bilimsel faaliyetlerden uzak kalacaklar. Çok zor şartlarda okuyorlar şu anda. Hatta çevremdekilere söylüyorum. Yani birilerine yardım etmek istiyorsanız Allah aşkına üniversite öğrencilerine yardım edin. Şu anda evin dışında üniversite öğrencisi olarak bulunmak kadar acı bir şey yok.
Çok doğru bir mesaj veriyorsun.
Çok ciddi zorluk yaşıyorlar.
Bu noktaya gelmiş bir şey. Şimdi 2 ay sonra, siz kışı sordunuz, ben sonbahardan başlayayım.
Evet, sonbahardan başlayalım. Mesela nasıl bir sonbahar?
2 ay sonra barınma krizi. Şu anda devam eden bir barınma krizi var. %25'i getirdiler bilmem ne oldu ama hiç piyasa sallamadı bile onu. Şu anda mal sahipleri ejderha gibi kiracıların tepesine çökmüş durumdalar. Tarihsiz tahliye taahhütleri gündeme getiriliyor. Hatta geçen gördüm bir mal sahibi kiracısına elden para veriyor çık diye.
Hayda. Bir de bunu.
Çık çünkü yeni kontratı yapacak, daha güncel değerden yapacak. Yani adam onun hesabını yapmış. Şimdi mal sahibine kızabiliyor musunuz? Hayır, kızamazsınız. Adam diyor ki ben zaten iki tane evim var. Birinde oturuyorum, birinden gelen kiracıya katkı yapıyorum. Devlet bana diyor ki %75 enflasyon var. Bana diyor ki sen %25 arttır. Onun açısından vicdanı rahatsız ediyor. Kiracı açısından mahvoldum diyor. Ben aldığım ücret belli. Maaşım belli. 10 bin lira maaş alıyorsam bunun 4 bin lirasını ben kiraya veriyorum. Faturası maturası, ben ne yiyeceğim ne içeceğim diyor.
Gene 4000 lira iyi diyorsunuz. Bir tane meslektaşım var. Esenyurt'ta oturuyordu. Orada işte ev sahibi çıkmasını istedi. Bana Kartal'ı sordu. Ben Kartal'da oturduğum için. Vallahi işte dedim fena değil, güzel bir yer. Geçenlerde bir ev tuttu. Baktım sevinçle arıyor. 6000 lira kira istemişler. 5500'e düştü diye çocuk seviniyor. Meğersem hani o kadar çok fiyatlar bu çizgide devam ediyor ki 5500 lira kirayı seviniyor. O 5500 lira belki onun maaşının yarısından bile fazla. Yani artık bu iş bir terör. Ya bence bu terör ya.
Bir teröre dönüşüyor. Yani barınma krizi bir toplumu tehdit eden en önemli krizlerden bir tanesi. Şimdi sonbaharda biz bu şeyle gireceğiz.
Evet.
Sonbaharda üniversite öğrencileri gene geçen yıl hatırlarsınız sokaklara çıkacaklar. Barınamıyoruz diye. Sonbahar okul mevsimi. Doğalgaz, elektriğin daha çok tüketildiği ve muhtemelen EPDK tarafından ilave zamların yapılacağı bir döneme giriyoruz.
Evet.
Mevsim etkisini kaldırdığınız zaman sonbaharda gıda fiyatları gene uçuşa geçecek. Yani bu noktada buradan baktığımız zaman önümüzdeki ay için, 3 ay için ha şu olacak ve biz toparlanacağız diyemiyoruz. Bakın Ali Kemal Bey, Türkiye'de şu anda bu yüksek enflasyon nedeniyle bir ciddi servet transferi söz konusu. Yani toplumun büyük kesiminin cebindeki para gerek dolaylı vergiler yoluyla, çünkü sizle ben de iş adamı da aynı vergiyi veriyoruz akaryakıt aldığımızda, telefonu kaldırdığımızda gelir dağılımı adaleti bozuluyor. Gerek dolaylı vergiler yoluyla, gerekse bu rantiye, kira geliri, faiz geliri, kur korumalı gibi sebeplerle bir servet transferi var. Şimdi krizin başladığında ben hatırlıyorum. Önce işçi kesim, mavi yakalı arkadaşlarımız şikayetçiydi. 2 ay sonra beyaz yakalı arkadaşlarımız şikayetçi olmaya başladı. Bir ay sonra işte avukatta, doktordur, muhasebecidir, onların şikayeti başladı. Yani orta direk bir anda krizin ortası kendisini buldu ve erimeye başladı. Orta direği kaldırdığınız zaman yani bugünkü dertlerimiz falan hepsi bir kenara Ali Kemal Bey. Biraz entelektüel bakış açısıyla şunu söyleyebiliriz.
Bir ülkede orta direk kalkarsa demokrasi de ortadan kalkıyor.
Doğru.
Böyle bir sosyolojik sonuç var. Ben söylemiyorum, sosyologlar söylüyor bunu. Düşünürler söylüyor. Yani toplumu ayakta tutan temel çıta orta direğin varlığıdır. Hak arama mekanizması, demokratik katılım, demokrasinin sürdürülebilir olması hep o orta direk dediğimiz kesimin sayesinde oluyor. Bunu da kaldırdığımız zaman biz 2023'e, 2024'e hangi gözlükle, hangi perspektife girebileceğiz? Ya bugünler çok kötü günler. Eylül'den beri yaşadığımız bu günlerin ekonomik tarafı ayrı ama sosyolojiye ilişkin, az önce hem üniversite öğrencilerinden söz ettim hem de bu orta direk meselesi, sosyolojiye ilişkin sonuçları da çok olumsuz şekilde seyrediyor.
Peki işte bu kadar olumsuzluğun olduğu ortamlarda işte insanların birbirlerine karşı hak ihlalleri, işte dolandırıcılık vakaları artar. Tüketici şikayetlerinde en çok neleri gözlemliyorsunuz? Yani eskiye oranla işte dolandırıcılık, işte suistimal, hileli satış gibi vakalarda bir artış var mı?
Vakalarda dolandırıcılık özelinde var ama genel olarak tüketici şikayetlerinde bir artış yok. İlginç olan bu.
Evet.
Neden? Tüketici tüketemiyor artık.
<laughs> Diyorsun tüketici.
Samimiyetimle söylüyorum. Ben 30-35 yıldır bu işlerin içerisindeyim. Tüketici şikayetlerinin azaldığına ilk kez tanık oluyorum. Niye azalıyor? İnsanlar çünkü sadece zorunlu tüketimle gününü kurtarmaya çalışıyor. Yani para o kadar az kalmış ki sadece gidip gıda ürünü alabiliyor, evinin faturasını ödeyebiliyor, kirasını ödeyebiliyor, belki belki iletişim ve ulaşımını sağlıyor. Onun dışında ekstra bir tüketim olgusu kalmadı. Bakın mevsim döndü, gidin tekstilcilerle konuşun. Herkes ağlıyor, dükkanlar boş AVM'lerde. Çünkü insanlar yeni sezon ürünlerini satın alacak paraya sahip değiller. Tatil örneğini az önce verdim. %70'imiz tatile gitmeyecek bu sene.
Evet. Dolayısıyla tatilde dolandırılan da daha az olacak bu sene diyorsunuz.
Yani oradaki insanları düşünün. Yani tatil yöresindeki lokantası, komisi, garsonu, oteli, ulaşımı, otobüsü. Ankara'dan İstanbul'a bir otobüs fiyatı 350 lira oldu.
8, doğuya falan 800 liraya gidiyorlar.
Tabii yani şimdi bu şartlar altında insanlar, zaten geçtiğimiz günlerde tüketici güven endeksi açıklandı.
800 lira.
Tarihin en dip seviyesi. Tüketici güven endeksi şunu söylüyor bize. Biz her o endeksi çok yakın takip ederiz. Tüketicinin önümüzdeki 3 ila 1 yıllık, 3 ay ile 1 yıllık zaman içerisinde harcama kararını söylüyor. Yani tüketici kahverengi eşya alacak mı? Beyaz eşya alacak mı? Tatile çıkacak mı? Araba alacak mı? Konut alacak mı? O endeks bize önümüzdeki bir yıl içerisinde tüketicinin hiçbirinin bunu yapmayacağını söylüyor. Niye yapmıyor? Çünkü tüketici artık vazgeçti. Sadece gününü kurtarabilecek, faturasını ödeyebilecek bir döngü içerisinde. Toplumun büyük çoğundan bahsediyorum. Tabii ki toplumun kremle krem tabakası var, yüksek gelir seviyesi var, sanayicisi var.
Tabii.
Onlara lafımız yok. Allah bereketlerini de arttırsınlar ama Bu gelir dağılımı adaletsizliği içerisinde toplumun orta direği kaybolunca emin olun, hani aynı gemideyiz söylemi, ya siz aynı gemide değilsiniz diye itiraz ediyor ya, hakikaten aynı gemideyiz. Bu orta direği kaldırırsanız o yukarıdaki kesimin de bundan çok ciddi şekilde olumsuz etkileneceğini söyleyebiliriz. Kime satacaksınız bu malı?
Bir de şöyle bir şey, bu aynı gemide muhabbetinde ben de çok gıcık oluyorum diyelim. Şimdi gemide kürek sallayanlar da vardır, güvertede etrafa manzara bakan da vardır.
Keyif süren de var. Tabii.
Şimdi geminin neresindesin tabii.
Tabii.
Yani bir de öyle muhabbet var.
Toplum büyük çoğunluğu filikalarda kürek sallıyoruz.
Filik. <laughs>
<laughs> Yani aşağıda kameralardayız. Hülasa burada şöyle bir şey var. Şimdi ekonomi yönetiminin çaba içerisinde olduğunu görüyorsunuz. Yani öyle ya da böyle, iyi niyeti veya kötü niyeti, doğru veya yanlış bir çabaları var. Ancak ben eminim ki şu anda en doğru çözümü de kalkıp önümüze koysalar o kadar bir güven erimesi var ki altından acaba ne çıkacak demeye başladık.
Evet.
Yani iktisat biliminin kabul ettiği en doğru çözümlemeyi Sayın Nurettin Nebati getirip önümüze koysa 24 saat düşünme fırsatı isteyeceğiz kendisinden.
Hani Nebati koysa bile sonuçta Türkiye'de öyle bir düzen kuruldu ki her şey bir kişide bittiği için hani ben onun koyacağı politikanın ne kadar sürdürülebileceği de bilinmiyor.
Tabii.
Çünkü ertesi gün belki de ne ki hayır ben bunu yapmıyorum diyebilir Cumhurbaşkanı.
Yani anlık, hatırlar mısınız?
Anlık.
TEOG sınavını kaldırdım <laughs> demişti. Ben bakanlıktan bir üst düzey yetkiliyle o ara beraberdim, Milli Eğitim Bakanı. Ya haberiniz var mıydı dedim bu işin, niye kaldırdınız? Bizim de ben televizyonda öğrendim dedi ki bu dediğim kişi bakanlıkta 2 numaralı 3 numaralı kişiydi o dönem.
Bu işte pik noktası neydi? İngiltere, Fransa işte ne demişti bir kere? İngiltere, Fransa ve şahsım görüştük. Görüştü yani. <laughs> İngiltere, Fransa ve şahsım. <laughs> Yani gerçekten tabii bunlar ne diyeyim trajikomik konular yani Türkiye'de.
Güven erimesi var ve bu güven erimesi işte Adıyaman'da 6 milyar dolarlık jelibon bulmakla devam eden bir sürece dönüştü artık. Ekonomi yönetimi ağzıyla kuş tutsa acaba dedirtecek noktaya getirdi bizi. Güveni sağlamadığınız sürece bir şey olmayacak. Güveni sağlamak için hukuk güvenliğini sağlamak zorundasınız. Bugün ben avukatlık yapıyorum biliyorsunuz. Dava için geldiklerinde ya bir avukat bey davamız ne olacak, sonuç ne olur sizce diye. Davadan %100 eminim ama ha.
Bilemiyorsunuz.
Diyorum ki valla adliye şöyle bir yer kardeşim diyorum. Taşı atıyorsun. Taş mı kuşa değiyor? Kuş mu gider taşını kafasına çarpar? Adliye böyle bir şey dedim. Şimdi böyle bir hukuk güvenliğin olmadığı yerde sabahtan akşama sizin de ifade ettiğiniz gibi bir ağızdan çıkacak kararla sabahleyin farklı bir Türkiye uyanma ihtimalinin yüksek olduğu bir yerde yatırımcı gelmiyor, şu gelmiyor, bu gelmiyor. Bir de şimdi bize doğruyu söylüyorlar mı diye tereddüt ediyoruz Ali Kemal Bey. Yani TÜİK'in rakamları zaten 2 yıldır, 3 yıldır tartışılıyor. Bize dediler ki yeni Türkiye'nin ekonomik modelinde cari açığı indirmek için, istihdamı arttırmak için faizi düşürüyoruz. Üretim artacak, çok ihracat yapacağız. Dolar gelecek, döviz gelecek, Hem istihdam artmış olacak hem cari açık kapanıyor. Tam tersi oldu. Bize Ekim ayında dediler ki Mart'tan itibaren enflasyon sabitlenecek. Mart'a geldik, Haziran dediler. Şimdi Haziran, şimdi 2023'e aktardık.
Şimdi Aralık'mış bu arada. Aralık'ta rahatlıyormuşuz.
Yani o zaman nasıl güven duyacağız biz ekonomi olarak? Yani ben sokaktaki vatandaşım, yatırımcı değilim, bir şey değilim.
Peki Aralık'ta düzelir miyiz? Aralık diyorlar şimdi. Aralık'ta rahatlıyormuşuz.
Geçen Cumhurbaşkanı önümüzdeki 2023'ün Şubat Mart'ı diye bir şey ifade.
Bir Aralık dedi, Şubat Mart'ta da çok rahatlıyormuşuz. Yani öyle diyorlar. Sizdeki veriler o yönden mesela.
Tabii yani şimdi ne yapacağız biz? Benim şimdi Temmuz ayında emeklilere, çalışanlara enflasyon farkı verilecek. Hadi asgari ücreti gözden para basarak veya para da basamıyoruz gerçi. Çünkü para basmak da artık dünya konjonktürünün içerisinde bir karara dönüştüğü için ama faizi sabit tutuyoruz. Belki de kafamız kızacak. Sonbaharda bir faizi bir daha düşüreceğiz. Garantimiz var mı? Yok. Bankacılarla konuşuyorsunuz. İşte döviz 20 lira olacak, 30 lira olacak filan gibi tahmin yapıyorlar. Yatırım şirketlerinin projelerine bakıyorsunuz, hedeflerine bakıyorsunuz. Döviz hep 20 liranın altında kimse söylemiyor. Şimdi bu ortam sürdürülebilir değil. Bir seçim yapsak acaba nasıl olur? Evet, seçim demokratik ortamlarda toplumun mevcut şikayetlerini ifade etme biçimi ve çözüm için birilerini davet etme yöntemidir. Fakat Türkiye'de şu anda 2023'ün Haziran'a kadar seçim yok söylemleri içerisinde bir ekonomik gidişat da var. Herkes diyor ki bu iş Kasım'da biter, Kasım'da sandık önümüze gelir. Geldi, seçtik. Allah yeni seçilecek kişiye yardım etsin. Hani Demirel'in meşhur bir lafı vardı, enkaz devraldık diye. Vallahi rahmetli bence şey söylemişti, o dönem erken konuşmuş. Enkaz şimdi. Yani şimdi ekonomi yönetimin başında olacak yeni dönemde kişiler eminim çok ciddi bir enkazla karşı karşıyalar. Cari açığın bu kadar yüksek olduğu, dövizin hapşırmanızla bile düşebildiği veya yükselebildiği bir konjonktürde hala nas deyip öbür taraftan hazine eliyle insanlara faiz verdiğiniz bir dönemde gidişatın hoş olmadığını söylemekle yetineyim şimdilik.
Evet. Tabii bunlar belki dinleyenler canı sıkılmıştır ama ben Bülent Bey'i yıllardan beri takip ederim. Uyarıların her zaman için hayata geçtiğini gördüm. Önemli uyarılarda bulundu. Herkes tabii ki sonbahar ve kış ayları için hazırlığını yapsın. Sonuçta içinde bulunduğumuz koşulları görüyoruz. Türkiye zor bir süreçten geçecek ama her zaman olduğu gibi umarım işin içinden başarıyla ve sağ salim çıkacağız. Buna konuda da
İnşallah. Yani Türkiye büyük bir ülkedir. Ben o konuda hani bu kadar karamsar tablonun arkasından şunu söyleyeyim. Tarih de yazmamış hiçbir toplum çözümsüz ve çaresiz kalmamıştır. Elbette biz bu kötü zamana denk geldik ama Türkiye ayağa kalkar. 85 milyonluk taşı toprağa atsanız ürün alabildiğiniz bir coğrafya, güneşi bol bir coğrafya.
Güçlü bir ülkedir, genç bir ülkedir. Ayağa kalkarız ama ehil yöneticilerin de daha çabuk ayağa kalkarız.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Bugün Bülent Bey'den önemli uyarılar dinledik. Bu programda anlatılanları aklınızın bir köşesine not edin. Muhtemelen büyük ölçüde gerçekleşecek olaylar. Ama dediğim gibi önce kişisel hazırlıklarımızı yapacağız. Sonra ülkemize güvenmeye devam edeceğiz ve bu sıkıntılı günleri hep birlikte atlatacağız. Bugünlük bu kadar. Gelecek hafta farklı bir konuyla karşınızda olacağız. Herkese iyi günler.